Sinop Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğrencileri olarak burada yer aldık. Biz de coğrafi işaretli ürünlere vurgu yaptık. Sinop kestane balı, süt ekmeği ve irmik helvası ikramında bulunduk.
yirmi bir yirmi yedi Mayıs Türk Mutfağı Haftası kapsamında Sinop Üniversitesi Gerze Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı öğrencileri olarak Sinop'un yöresel lezzetlerini bugün tanıtıyoruz. Sinop nokulu ve un helvası yaptık bugün sizler için. Tüm gastronomi öğrencilerinin haftasını kutlarım.
Bahçelerde kereviz, bahçelerde kereviz, biz kereviz yemeyiz, biz kereviz yemeyiz. Bize Sinoplu derler, bize Sinoplu derler, biz güzeli severiz, biz güzeli severiz. Til, til, tilimini hanım, til, til, tilimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Til, til, tilimini hanım, til, til, tilimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Til, til.